Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox Legends of Speed oynuyoruz. Oyunu açılırsa ve açıldı. Ben bu oyunu oynuyorum ama bak bunda değil. Roblox oynayalım. O kadar hızlı değiliz. Daha yeni başladık. Sen yapsın, benim bir milyon hızım var filan yazmayın. Ben daha yeniyim çünkü. Zaten izler misiniz? <laughs> Beni, beni izleyen hiç kimse yok ya. İzliyorlar ama beğenmiyorlar. Aynı siz. Gideyim de şuradakileri alayım. Güzel olur. Adım da ben oyunda yani S J J D B B diyen olan bir kişi sonunu bo arkasını boş verin, görürsünüz zaten. Üçgen. Çok iyi. Alamıyorum ya bir türlü. X P veriyormuş bu. X P güzel bir şey. Hayır alma. Ben alayım şunları. Evet arkadaşlar, şu anlık iyi ilerliyoruz. Bu videonun devamı için aşağıdan bir beş like'ı patlatın arkadaşlar. altı yüz fazla. beş like'ı patlatın arkadaşlar. beş like. beş like geldiği anda da yeni Roblox'tan Legends of Speed videosu nasıl düşecek? Şıp diye düşme. Gelmezse nasıl düşecek? Kokutarak düşecek. Şu anda ilerliyorum. Arkadan ses gelebilir. Özür dilerim onun için. Ya bir ya dört ne ya? Neyse bir şöyle altı yüz yedi yüz yapalım. Ben bu oyunu eskiden oynamıştım. Hile buldum ben. Bu oyunda hile bulmuştum var çok. Arkadaşlar bir yerde altı yüzde olan var ya, onun altına gidiyorsanız güçlü olduğunuzda altından zıplıyorsunuz hep. Hep zıplıyorsunuz. altı yüz speed, altı yüz speed. Ben öyle sıralamaya oynamaya çalışmıştım, yapamamıştım. Sıralama çok zor. Ya ama Robux harcıyorsanız ne yapayım? Oo, şimdiden level dört o yo dördüncü level olacağız. İyi ilerliyoruz. İlk oyunumdan iyi ilerliyorum. Ben bu oyunu eskiden oynadım. Ne diyorsunuz ya? Ya kopuk. Hmm.
Şimdi gidelim. Arkadaşlar şöyle söyleyin. beş like'ı attı ya da beş değil, bir like, bir like. Bir like yapıştırın, ondan sonra birer birer artacak. Biz dev bir aile olmaya çalışıyoruz. Siz olmuyorsunuz ama. Ben olmak istiyorum. Ben de diğerleri gibi ünlü bir kişi olmak istiyorum. Ulan küçük patron var. Ben onu az önce izledim. Ulan o bile elli bin altmış bin abone. Biz anca sıfırız ya. <laughs> Sizi bir daha seviyorum. Ya seviyorum ama abone olma olun. Abone olun. Ne olur. Yoksa biz kocaman dev aile olamayız. Kameram olduğunda gideceğim şöyle. Köpek möpek alırız belki. Bu arada koronavirüs var. Ben de bu videoyu evde çekiyorum. Çekiyorum. Koronavirüs var. İki gün karantinadayız. Bugün ilk günü. Yarın bitecek. Yarından sonra dışarı çıkabiliyoruz. Ama ben çıkamıyorum. Çünkü ben neyim? Daha on iki yaşın altındayım. bin iki yüz ya. Hatırlıyorum hatırlıyorum. Ben de ne Dolgun Angle mı ne vardı? Dream vardı. Lelo vardı. Lelo Brother. Ve Golden Pokemon vardı. Ya siz ne? Lifting Simulator'a giremiyorum. Beni beni onda abi ne olur Lifting Simulator çek demeyin. Abi veya kardeş Lifting Simulator çek demeyin. Ben zaten çekemem. Ç- çekemiyorum çünkü beni oyundan atıyor. Çok iyiyim. Bin step yapacağız. Bu video daha ne kadar uzun kasabileceğiz acaba? Türk mü lan o uzay? Uzay Türk mü? Karakterim nasıl şekilde şıkıldı? Beni bulduğunuzda arkadaşlar gidiyorsunuz arkadaşlar buraya. Diyelim beni buldunuz. Alt frende bastım lan. Saymadı iki. Bak şurada V F diyor, basıyorsunuz. Diyelim bedava bir şey. Onu da beğendiniz, gidiyorsunuz alıyorsunuz bedavaya. Ama Robux'lu olan bir şey Robux'lu oluyor. O bin be bin yapmışız. Bana kod söyleyebilir misiniz varsa? Bir tane daha oyun videosu çekmeye çalışıyorum. Şu anda iyi gidiyoruz. Bu arada ben A, A, diye bir tane var ya.
A Wolf var ya. A Wolf, Murder Mystery gibi oyunlar güzel. Oynamadım hiç. Hiç oynamadım. Demon Legends çekecektim. Çekemedim. Hiç bulamadım ki. Bulamadım. Bulamadım onu. Gittim ben de bunu gel. Gidelim bu sefer. Arkadaşlar ben eskiden bir kere önceden çıktım. Bakın beni yendiler. Ya ben nasılyım ya? Bu. Neyse yoldakileri alayım da. Ama yine de hızlı gidiyoruz. Bu ne? Woo! Oo! beş yüz speed mi? Level up olduk. Oh yeah! Yeah gidiyoruz. Şu anda benim için ben birinciyim. Kendim için. On, sizin için değilim de ne yapayım. Neyse. Diyeyim şuradan şöyle iki elmas. İki tane elmas. iki bin olacağız. Cidden iki bin olacağız. iki bin olacağız. Çok iyi. İstediğiniz bir tane oyun var mı? Bunu yorumlara yazın. Robux. Abi Robux al falan yapmayın. Demeyin. Ben Robux neden alayım? Alamıyorum ya. Lifting Simulator'ın yapımcısı da beni oyundan atıyor. Oynayamıyorum oyunu. Videoda da kasmıyor. Video video atmıyorum ki zaten. Doğru. Neyse gidelim. Trade bir Robert diyor ya. Robert için ne kadar istiyor? Oha. Ne? Bir Robert yedi bin elmas. Bir multiplayer new max level. Yani diyelim birinci level'dan başlıyorsunuz ya, direkt iki oluyorsunuz hiçbir şey yapmadan. He, o anlama geliyor. Gideceğim yine. Yine gideceğim. Oo, iyi, iyi otuz. Ben de şöyle yazı çıkana kadar kasayım. Abi bunlar beni geçti ama ne yapacağız? Bunlar beni geçti. Ama yine hızlıyım baksanıza. iki saniye oldu. Oyun donuyor, size de donuyor olarak yansıyorsa çok özür dilerim arkadaşlar. Benden Lifting Simulator videosu isterseniz baştan çekemeyeceğim. Muscle Legends'ı da baştan çekemeyeceğim. Oynadım oyunları, ne yapayım. Evet ilerliyoruz. Oyun donuyor hala da. Hadi bitirmeliyim. Program otuz saniye kaldı. otuz saniye kaldı. Onun ucunda atlayacaksınız ki daha uzun gidebilin.
Uuu, elli gem veriyor işte be. İşte ben kendimi zorladıkça zorluyum. Şöyle kasalım şuralarda, güzel gidiyoruz. Gidiyoruz. Şu anda zor bir tane oyun varsa söyleyin, oynamayacağım çünkü. Bir tane korku oyunu buldum. Ödüm koptu popülerlerden. Ben o oyunu bir kere oynadım ama başka hesabımda. Adam geldi beni kesti. Abi çok korkmuştum ha o zaman. Abi yüzlük pet var mı? Aa, ben bir yerde hatırlıyorum. Bir tane beleşe veriyordu. Nerede? Hatırlıyorum, eskiden kalma. İlk başta şuraya gidelim. Abi üç bin olacağız. Sarı binaların birisinde, en köşedeki bina. Binadaydı. Neyse. An! Ben yanlış yaptım. Orada evet diyeceğime hayır dedim. Bu binlerde mi istiyor bu arada? üç yüz. Trail ha, basit trail. Aa bak, şu renkli bir tane binadaydı. Ama burada mı neydi? Filo yine birinci olmuş ya. elli reaches. Reaches ne arkadaşlar? Bana söyleyebilir misiniz? Maç kazanmak. Ben yapamıyorum ki. Kazanamıyorum daha, biz noobuz. No demeyin bana. Ne kadar? doksan iki, üç yüz rahat. Çünkü elli kazanmıştık oradan. Oradan elli. Bu ne? yüz olduğunu düşün. bin. Almam daha iyi. Ben bu videoyu üç bin yaptıktan sonra ve son maçımı atacağım o zaman. Şuradan iki yüz alırım. Alayım. Bu ya neden uçmadı ya? Aha buldum, aha buldum, aha buldum. Arkadaşlar bakın, orada chest var. Gören oldu mu yukarıda? Yukarıda oraya bakın. Oraya şimdi ben oraya gideceğim. Gideyim de alayım bir tane pet açayım. Pet açacağım. Ama pet çıkmıyor. beş yüz step mi tep çıkıyor. Ben buradan onu alayım. bin ve düşünsenize bir de yüz bin mi ne veriyordu. Hatırlamıyorum.
Bakın burada. Geliyorsunuz arkadaşlar buraya. Günde bir kere beş yüz altı yüzlük peti açalım. Ama bence altı yüzlüğü açacağım ama giderim orada üç yüzlükten iki tane açarım daha iyi, evet. Çabuk üç yüzlüğün yanına. Hem de kas hem de iki tane ondan açarım daha iyi. altı yüz daha güçlü olabilir. Aha burada mı neydi? Burada olması lazım, evet. Burada gidelim açalım. bir X P. Oo güzel. Bir de düşünsene iki yüz ellilik falan çıkıyor. Ne güzel olurdu. Ne çıkacak tahmin edin. Green Spark. Bu ne? Neyse sonuncumuzu da açalım. Yarın ben bunun herhalde yeni videosunu bulursun. Ya ikisi de trail çıktı ya. İki tane. Abi bir bakalım. iki artı bir altı. Uf. Bunu dememiz lazım, tamam mı? Abi ben bununla gidelim tabii ki, ben giderim. üç bin hızlı mıdır? Bundan sonra bir tane pet açar mıyım? Ne peti açmaz? Aha gidiyorum, gidiyorum, ilerliyorum, ilerliyorum, çok iyiyim. Arkamda bir kişi bıraktım herhalde. Ya uzay ya. Uzaya bak ya. Abi orada zıplayacağım. Abi daha çok var. Abi altı yüz elli step. altı yüz elli. Neden uçmadı? Neden uçmadı? Neden uçmadı? Aldım ya. Değdim orada, değdim. Değdim ya. Değdim ya. Neyse biraz daha oynayalım arkadaşlar. Level atlayalım. Level atladı, atlayalım. Level yirmi beş. Biz bunu açarız herhalde. Oha. Ne? He, burada olacak. Ha, ben de o bakımı yaptığım yeri buldum bir de. Neresiydi ya? Evet orada. Arkadaşlar yirmi dört saat. Bak. on beş yirmi dakikalık video mu atsam? Hadi bakayım. yirmi dakika videomuz. Kasacağım abi. Kasacağım epeydi bir. Epeydi kasacağım. Üf ne hızlandım yazarım herhalde. Ya da çok mu bu? Ama nuba değilim artık.
Heh, bunlar X P veriyordu. Magma yerinde bir tane yarış var. Level atladım. Level atladım. Level on bir olacağım. onuncu level'ım ve hızlıyım. Hızlı değil miyim? Hızlı mıyım yoksa? Abi beni nasıl geçtiler? Beni nasıl geçtiler? Beni nasıl geçtiler? Aha, uzay olamadı bu sefer. Abi abi onu nasıl alamadı? Koş, üçüncü olabilirim ama hayır bir kere. Ne olur. Ne olur abi. Olamadık be. Ama yine de hızlıyım. Bak onunla yarış içerisindeyim. Onunla yarış içerisindeyim ve o önde ya. Geçtim. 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 Hadi on beş, on dört, on üç. Evet. Ya beni neden saymadın ya? Ölüm be. Be. İşte be. dört dakika kaldı. dört dakika boyunca hiç bir yere girmeden kısayım. Ne kadar zıplıyor biliyor musun? Of, çok iyi. Uhu, aldım. Abi ama kasamıyorum. Neyse koşarak kasalım ben de. Şu anda yüz elli step daha alacaktı değil mi? Alamadım ya onu da. Gruba girebilsem ben herhalde bir tane daha level atlayayım. Bu ne? Riches abi ya. Abi ben bence dört bin oldum. üç dakika kaldı. Neyse hadi girdik. Girdik. Aa! O Çinliler. Arkadaşlar ne olur beni bir kişilere şeylere önerin. Önerin arkadaşlar, ne olur beni birilerine önerin. Ne olur önerin arkadaşlar. Hadi be. O neyse ben de şuradakileri alayım. Hem hızlı hızmış. Hızım çok iyi. Hızım çok iyi. Şu anda en yüksek hızım bu. Level atladım hem. Geçtim. Ya. Ya adam orada beklemiş. Bu daha yepyeni bir kişi mi? Bu kadar şekilde çok oldu üstüm var. Benim kadar iyi değil. Son iki dakika. Son iki dakikamız. Aa! Ulan yumurta kafa.
Evet arkadaşlar, şu anda son iki dakikamız, dört bin olurum herhalde. Neyse, yirmi dakikalık video uzun sürer. Siz bunu kesin kısaltarak izlerseniz bir like. Sadece bir like. Bir like geldikten sonra şıp diye videomuz kanalımıza düşecek. Biz bu kanalı ne için yapıyoruz? Bir bak acaba neydi? Evet, yüz milyon. <laughs> Daha yüz milyon kasmak zorundayım oğlum. Gideyim mi? Gideyim hadi. Hadi gittim sizin için. Sizin için gittim. Siz de benim için bir like atmayı unutmayın. Bu video trendlere sokmalı istiyorum ben. üç, iki, bir müzik koyacağım herhalde. Abi ben bir kişiyi geçmek istiyorum. Ben bir kişiyi geçmek istiyorum ya. Bir kişi bile geçemedim. Herhalde o uzay yok bu sefer. Bu sefer herhalde o uzay dedikleri. Abi, abi dur. Dur, dur, dur. Ben oradaki sitebi alacağım. Son saniyelerdeyim. Abi neyse ya. Uf. Evet arkadaşlar, dört bin oldu ve bu videoda buraya kadardı. Civciv Reis ailesi. <laughs> Unuttum lan kanalımın adını, Civciv Reis. Bu arada Civciv Reis'i bütün herkese tavsiye etmenizi rica ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye. Du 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 du.